Evet sevgili izleyicilerimiz, Kırıkkale'deyiz. Kırıkkale'ye bağlı Keskin ilçesine bağlı köyler ve mahalleleri, kasabaları çekim yapmaya devam ediyoruz. Yine Kosker Mahallesi'ndeyiz. Buradan Kosker Mahallesi gurbetçilerimiz. Bize Kosker Mahallesi'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu mahallenin, bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye biz sponsor diyoruz. Evet, ekrandaki iletişim numarasından arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün, mahallenizin tanıtımına sponsor olabilir, tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.